Çarpışmasını dereceli de nasıl e, pusacağız onları göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi abimle birlikte başlıyoruz. Arkadaşlar bir hata oldu. Duraklatıp geliyorum videoyu. Ben abime göndereyim. Gönderdim abi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya yirmi yirmi beş like gelirse şans otomatı çevireceğiz arkadaşlar. Ee, ben onun için para biriktirmeye başladım arkadaşlar. Para biriktirip e, şans otomatını daha çok açabilmek için para biriktiriyorum arkadaşlar. Onun için videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tamam, sarı evlerdeyiz. Arkadaşlar burada iki tane yer var. Birincisi çatıya çıkabiliyoruz. Çatıyı göstereyim ilk başta size. Burada bir lastik var. Lastikten atlayıp çatıya çıkıp buradan adamlara sıkabiliyorsunuz. İkincisi ise bu balkona geçiyorsunuz. Şuradan arka taraftan zıplıyorsunuz. Olmadı arkadaşlar. Böyle karşı çatıya atlıyorsunuz arkadaşlar. Burada pusabilirsiniz böyle. Adam geçti şuradan. Bizim adam gördü. Arkadaşlar buradaki e, buklarımız, pusu, pusu atabileceğimiz yerler bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki yere geçeceğiz şimdi. Kaç kilo almışsınız? Tamam, üç alınmış. Bir tane kişi kalmış. Şu evde olabilir mi? Burada yok. Adam buldunuz ha. Bizimki bulmuş.
İki
Arkadaşlar e, bu şeyde ben size göstereceğim için fazla kiralamayabilirim. Abi gardalı verir misin bana?
Param yok ki.
Arkadaşlar burada e, sizin bir ölünüz varsa ölen e, yani A F K kalınca öl, ölü veriyor onu. Onun üstüne böyle yatın arkadaşlar. Yattığınızda siz görükmüyorsunuz. Siz, sizi öldü zannedip bırakıp gidiyorlar arkadaşlar. Siz sıkarsanız o da nereden sıktığınızı fark etmez arkadaşlar. Burada da bir pusu yeri var. Buranın öbür tarafında bir adam var tepemde.
Berat bana bir koşsana.
altmış iki metre var.
Tekme.
Hop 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 hop. Alan dışı kalıyorduk arkadaşlar. Böyle adamlar da oluyor.
Mermi arıyorum. Suya büyük ihtimalle.
Şunu öldüreyim arkadaşlar. Geliyorum.
Bırak. Kadar koş.
Arkadaşlar bu da neymiş? Lan kill çalmasın oğlum. Kim lan bu? Ha, bir tanesini de ben vurarım o zaman. Al. Arkadaşlar şimdi burada burada arkadaşlar bakayım neredeyiz. Burada konteynerların içinde saklanabilirsiniz. Kendinizi konteynerların içine kapatıp e, takım arkadaşlarınızın onları öldürmesini bekleyebilirsiniz. Rank kasmak için. Buralar
Berat şunu.
arkadaşlar biz mobil oynuyoruz. Siz emülatör oynamak isterseniz baydım birine. Sen onu baydın mı?
Çok güzel.
Of. Adam çıktı buradan. Al lan.
Of be, çok vurdum ona, çok vurdum, çok vurdum. Alırsın alırsın.
Onu da aldım.
Beni kurtar, beni kurtar, beni.
Gel şuraya, şuraya gel.
Buraya gel, buraya gel.
Adamı gördüm.
Gel gel gel. Bitirmeye çalışacak.
Fark ettim.
Al onu da.
Alamadım ya. Lan kurtarma. Şuraya bak, cennet gibi lan. Bırak onu. Bırak. Bırak da kurtarma lan. Kurtarma. Kurtarma lan. Lan hepsi benim kilim lan, kurtarma. Heh, bir tanesi geldi bari ya.
Bitir.
Köpekler. Arkadaşlar özür dilerim bu lavlar için. Ama sinir ediyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar, hepsini öldürüyorum.
Bayı.
Keşke bitirseydim ya. Vur lan hepsini. Adamsın, adamsın sen. Koy hepsini iki tane çak. Aferin. Nerede lan o? Onu da gebert. Vur vur vur. Adamsın lan. Adam lan bu adam, adam. Adam gibi adam.
Adamın nesine bir baksana.
Hı?
Adamın nesine.
Yedi yedi. Ben dedim arkadaşlara zaten. Kiralamayabilirim bu el dedim. Arkadaşlar da şahit yani. Çünkü ben burada yerleri göstermeye çalışıyorum. Burada arkadaşlar şu tarafa koşabilirsiniz. Şu karşıdaki eve gidip göstereyim. Buradan çıkıp dur, durun arkadaşlar, bir tanesini gördüm.
Hop hop hop, ben de gördüm.
Saklandı. Arkadaşlar birinci taktik, şuraya pusabilirsiniz şöyle. Sonra ondan sonra şu eve koşup hop dur. Abi sen onu al. Buradan yukarı çıkıp arkadaşlar şuradan şöyle atlayabilirsiniz. Buraya gardi koyup önünüzde kapatabilirsiniz. Buraya geçip buradan vurarsınız adamları. Ama alana dikkat edin. Alana takılırsınız.
Canı çok az, canı çok az. Bitirdi ya direkt. Biraz rushlasan alırsın yalnız.
Şu anda görüşüm yok abi. Dur ama evden eve atlayarak belki alırız.
Bu adama bak, tabancayla bitirdi.
Aldık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok işe yarıyor e, buralar. Sizin de denemenizi isterim. Dediğim gibi yirmi beş like gelirse şans otomatı açacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın şans otomatı videosu gelecek arkadaşlar.
İki numara çok kötü kill çalmış. Pardon, şu al basmadım şeyden.